Uçma hissiyatı insanlar için her zaman bir büyük bir hayal olmuştur. Öyle ki geçmişten günümüze gökyüzüne ulaşabilmek için birçok icat üretilmiştir. Fakat gökyüzüne ulaşmak bu hayali gerçeğe dönüştürse de yeterli gelmemişti. Gökyüzüne balon ile ilk uçuş dört Haziran bin yedi yüz seksen üç tarihinde Fransız Joseph Michel Montgolfier ve Jacques-Étienne Montgolfier ketenden bir torbayı sıcak havayla doldurarak olmuştur. Fakat insanlık bununla yetinmemiş ve daha da ileriye taşıyarak uçağı icat etmiştir. Videoya geçmeden önce, destek olmak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yaparak düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kolay ve konforlu ulaşım araçlarından biri olan uçak sıcak hava balonuna oranla çok uzun çalışmalardan sonra icat edilebildi. Zorlu süreçlerden geçen uçağın icadı konusundaki gelişmelerin yavaş olmasının başlıca sebebi uygun bir motor bulunamaması. Uçağı ilk kim buldu? Uçağın ilk mucitleri Orville ve Wilbur Wright kardeşlerdir. Wright kardeşler en büyük hayalleri olan gökyüzünde uçak için yıllar boyunca birçok deney yapmıştır. Sene bin dokuz yüz üç yılını gösterdiğinde icat ettikleri uçak içinde Orville Wright varken kendi gücüyle havada yüz yirmi metre mesafe almış ve on iki saniye boyunca uçmuş ve hasar almadan iniş yaparak büyük bir başarıya imza atmışlardır. İlk motorlu uçağı Wright kardeşler icat etse bile onlardan önce uçmak için birçok çalışma yapılmıştır. Bu çalışmalar uçurtmalar, sıcak hava balonları ve zeplinlerdir. Kayıtlara göre uçurtma üç bin yıl öncesinde Çin'de yaygın olarak kullanılmıştır. İlk kullanıma uygun hava taşıtı ise bin yedi yüz seksen üçte icatı gerçekleşen sıcak hava hidrojen balonudur. on birinci yüzyılda da Aylmer ismindeki bir keşişin planör deneyleri yaptığına dair belgeler vardır. Leonardo da Vinci'nin ise uçak tasarımları ile ilgili birçok çizimi bulunmaktadır. Hazarfen Ahmet Çelebi on yedinci yüzyılda da kanat takarak lodoslu bir günde Galata Kulesi'nden kendisini bırakıp Boğaz'ı geçerek Üsküdar'da Doğancılara indiği rivayet edilmektedir. on yedinci yüzyılda da François Pilâtre de Rozier balon üzerinde uçma deneyi yapmıştır. on dokuzuncu yüzyılda George Cayley planör çalışmaları gerçekleştirmiştir. Amerikalı John Montgomery bin sekiz yüz seksen üç yılında kontrollü bir planör yapmayı başarmıştır. Başarısız birkaç denemeden sonra bin sekiz yüz elli iki senesinde ilk başarılı Zeppelin Fransız Henri Giffard tarafından icat edilmiştir. Oldukça başarılı bir hava aracı olan Zeppelin bin dokuz yüz otuz yılına kadar kullanılmıştır fakat hava şartlarında çok kolay etkilenmesinden dolayı terk edilmiştir. Tüm bu motorlu araç olmadan yapılan uçma deneyleri Wright kardeşlere çalışmalarını yaparken ilham kaynağı olmuştur.
Birinci Dünya Savaşı sırasında uçak bir savaş aracı olarak görülmüştür. Özellikle Almanlar ve müttefikleri Birinci Dünya Savaşı sırasında uçağı savaş aleti olarak yoğun bir şekilde kullanmıştırlar. Birinci Dünya Savaşı bitiminden sonra uçaktaki gelişmeler son hızla devam etmiştir. bin dokuz yüz on dokuz yılında ilk kez Atlantik Okyanusu'nu geçen uçak yolculuğu yapılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında uçaklarla ilgili yepyeni bir buluş olan jet motoru icat edilmiş, İkinci Dünya Savaşı'na kadar hızlı bir gelişim göstermiş ve savaşa etkisi büyük olmuştur. bin dokuz yüz kırk yedide Chuck Yeager X bir adlı uçakla ses hızını aşarak uçak tarihinde yepyeni bir dönem açmıştır. bin dokuz yüz elli ikiden sonra jet motorlar yolcu taşımacılığında ve ticari uçaklarda kullanılmaya başlamıştır. Jet motorlu uçaklar bin dokuz yüz altmış yılından dünyada daha yaygın hale gelmiştir.